Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, bugün zaten Twitter'dan da duyurduğum bir şeyi e, yapacağız arkadaşlar. Bir iki gün önce falan da herhalde e, hoşuma gittiği için grafiğini oradan paylaşmıştım. Yakın tarihte bir videosu gelebilir demiştim. E, hafta sonuna kadar, hafta sonu yaparım diye düşünmüştüm. Ondan sonra dedim niye bekleyelim ki, direktman yapalım. Arkadaşlar, proje tadındaki e, kısmımıza yeni bir e, hisse dahil etmeye karar verdim. Şimdi neden böyle bir karar aldığımı göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, Hub girişim, bakınız şöyle geriye doğru gelelim. Arkadaşlar bu bir formasyondur. Şu an bu ekranda görmüş olduğunuz çizimlerden, fibolardan hariç olarak e, çizgiler itibariyle e, bu bir oluşumdur, bu bir formasyondur. Yükselen flama diye söyleyebiliriz. E, bu formasyonun buradaki sap kadar ucundaki bitimden yukarıya hedefi vardır. O şekilde söyleriz. Ee, <clears throat> Hub girişimde böyle bir olay gördüm. Şimdi e, dün dalgınlıktan herhalde, hatta bunu birkaç defa yapmışım yani şöyle bakınca e, sizde yani maşallah hiç uyarılmamış. <laughs> Arkadaşlar bu uzunluklar kadar, yani derinlik kadar e, yukarıya olan şey şuradaki e, miktarla ölçüyoruz onu. Buradaki yüzdeyle değil. Ben dalıp öyle yapmışım, aman bakmayın öyle. Ee, şimdi buradaki sapın uzunluğunu bu şekilde belirledik. İşte otuz bir lira kırk kuruş civarında bir miktarla aşağı yukarı. Çizimler tam milimlik değil. E, kabaca aynı yerleri gösterdiği için böyle gösteriyorum ben de. Arkadaşlar tam böyle yüzde yüz milimlik çizilmiş halinde değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi buradaki sapın uzunluğu kadar buradaki bitimden yukarıya doğru e, miktar, para miktarı olarak artış olacak. Buradaki yüzde değil de şuradaki e, fiyat miktarı kısmından bakacağız bunun kontrolüne. Şimdi zaten uzun da böyle güzel bir oluşum olduğu görünüyor. Bakın iki bin on dokuz Eylül'den başlamış bir hareket bu. Zaten e, çok böyle inanılmaz yılların şirketi gibi de durmuyor. iki bin on sekizden beri girişi var. Belki bakmadım, belki vardır aslında önceki verilerde ama.
Önemli olan buradaki hareket. Dediğim gibi şu anda e, hissenin işte temeliydi vesairesiydi, şu anda bulunduğu konumuydu falan, bunlar değil. Bakın sol yukarıda şu anda haftalık bir grafik incelediğimizi göreceksiniz. Tamamen teknik üzerinden yola çıkacağız arkadaşlar. Kaldı ki hadi yine e, temeline de şöyle bir göz atalım. Bunu özellikle olabildiğince erken yapmamın sebebi, fark ettiyseniz e, şirketler böyle yavaş yavaş şey açıklamaya başladılar. E, iki bin yirminin son çeyreğinin bilançolarını açıklamaya başladılar. E, Yani belli olmaz. Belki de bilançosu gelince onun durumuna göre aşağı yukarı bu ikisinden birini ya çalışması ya çalışmaması üzerine hareket edebilir bu da e, bu hissemizde. O yüzden o şekilde söyleyeyim. E, Bu durum böyle olduğu için ne kadar çabuk videoyu yapıp koyarsam o kadar iyi olur diye düşündüm. Yani belli olmaz. Yarın bugün açıklansa açıklanır yani. Belki de. Şimdi Hub girişim için çok basit bir şekilde temele bakıyorum. Görüyorsunuz burada iki bin on yedide bir zarar var. Onun haricinde iki bin on sekiz iki bin on dokuz kar. üç aylıkta baktığımızda zararda olduğumuzu görüyoruz. Ee, şöyle bilançoya geldiğimizde bakın toplam öz sermayede iki bin on yedide kadar bir azalma olmuş. Ondan sonra artmışız. elliden şu anda üç aylıkta aslında üzerine çıkmışız. Kar etmemiş olabiliriz. Ama e, üzerine çıkmışız öz sermayemizin. O yüzden benim nazarımda, benim kendi görüşümce sıkıntı yoktur ortada. Böyle söyleyeyim ee, arkadaşlar. Şimdi buradaki bu formasyonun çizgileri. Bakın buradan şöyle bu alt noktalara teması maksimum yaptığı şekliyle şöyle çizmeye çalıştım. En yakın halleriyle kısacası. Yukarıdan da aynı şekilde oradan temas, buraya temas. Şu andaki görüntümüz bu. Fibonacci'sinin Mart'tan e, Nisan ayındaki zirveye doğru çekerek değerlendirdim. Arkadaşlar halimiz bu. Şimdi buradaki bu formasyonun, bu yükselen flamanın, kamanın vesaire neyse artık ne söylemek isterseniz e, yukarıya doğru hedefi bu noktaya tekabül ediyor. Bu noktada ne var? Buradaki Fibo'ya göre bakın bu bin altı yüz on sekiz Fibo değerine çok yakın. Çok yakın. Şöyle yapmaya kalksak tabii o gitti oraya çizgi attı değil mi şimdi? Arkadaşlar bu çizme şeyi var ya, aracı deli ediyor insanı. Şimdi burada bin altı yüz on sekiz noktasında öncelikle burada bir kırk sekiz e, noktasında bir hedefimiz var. Yani böyle bir durum var. Oraya gelmeden önce ilk olarak otuz beş ve kırk noktalarındaki bölgelerde bizim hedeflerimizdir. E, bu bölgelere de aynı şekilde bakacağız, edeceğiz.
Yani en aslında düşük haliyle bile bu çalışmaya başlarsa bu formasyon hedef olarak neredeyse ikiye katlayacak bir halimiz var hisseyi arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Bakalım. Yani potansiyel olarak neredeyse ikiye katlama ve yani ikiye katlamanın daha üzeri olması da bir ihtimal, aynı şekilde buraya kadar giderse hissemiz bir altı yüz on sekize kadar ulaşırsa zaten daha da fazla bir oran çıkıyor tabii ki. Arkadaşlar şimdi geri dönelim dört saatlik haline. Şimdi bu çizgiler birazcık isabeti kayabilir. O haftalık grafikte çizilmiş oldukları için onlar. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Şurası buradaki bu çizgi altına ihlal noktası neresi? Endeksin iki günde o patates olduğu alan. Oradan hızlı bir şekilde desteğini alıp bakın buradaki Fibo üzerine atmış. Buradaki Fibo'nun değerini yazacağım. on yedi seksen dört bizim seksen yedi yazmışız. on yedi seksen dört bizim sıfır beş Fibo noktamız arkadaşlar. Buradan desteğini almış. Bakın şuradaki temasla yukarıya doğru tekrardan bir gider gibi olmuş. Ondan sonra satış gelmiş. Şu anda yatay seyretmeye devam ediyor. Şimdi bu hissenin en güzel kısmı bakın zaman olarak daha bu işin bitmesi Mart sonuna kadar. Yani bir buçuk ay kadar sürebilecek bir şey aslında bu e, formasyonun tamamlanması. Tabii ki sonuna kadar beklemek zorunda değil. Yani herhangi bir şekilde bozmak veya çalışmak için de bir formasyon oluşumu var diye yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, öyle bir şey yok. Ama artı noktamız ne? Formasyonumuzun hedefi yüksek. Gerçekten yüksek bir hedefi var. Yani en az böyle bir neredeyse ikiye katlayacak hale gelmiş görüntü itibariyle Hub girişim kendisini. Ama buradaki şu anda bulunduğumuz yerden bakın bozulduğu zaman bu hisse ne o kadar yakın ki stop noktasına aslına bakarsanız. Buradaki çizginin altına hakikaten patates oldu, kırıldı falan diyecek hale gelene kadar o aralık çok düşük. Bakın yüzde üç bile değil. Bile değil yani. Bile değil. Ha siz kesin olsun diye beklerseniz daha fazlasını da bekleyebilirsiniz. Zaten buradaki mumların anlık böyle fitil bırakma değil de kalın kalın mumlar olduğunu görürsek o zaman tamam bozma olmuş yorumu yapabiliriz tekrardan. Ama hisse güzel tutunmuş. Bakın burada evet ihlal var ama bu iki günde endeksin eksi yüzde altı yaptığı bir aralık arkadaşlar. Şuradaki bu hareketin sebebi ve onda bile hisse hızlı geri dönmüş ve yükselmiş bir de üzerine.
Ben Hub girişimi gerçekten beğendim. Proje tadında kısmına kesin dahil edeceğim. Ee, yaklaşık bir buçuk aylık e, bir süresi var en geç o da. Bu hareketin e, bir sonucunun olup olmayacağını görmemiz için. Böyle bir halimiz var. En kötü ihtimalle buradaki gördüğünüz Fibo'yla e, düşen arasına sıkışıyor zaten. Bakalım, yani stop noktasının çok yakın olması bu noktada büyük bir artı. Hedef olarak e, çalışması halinde potansiyel kar olarak bu kadar yüksek görünen bir hissenin e, şayet çalışmayıp bozarsa çok kolay kurtulabileceğimiz bir halde olması güzel bir şey. Bu manada beni direktman zaten e, cezbetti. Ben de hemen e, bu proje tadında kısmında kendisine yer vereyim dedim arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir hedef skalası var. Ulaşır, ulaşmaz. Birine gider, ikisine gitmez. Ne bileyim, ikisine gider, üçüne gitmez. Belki hiçbirine gitmez. Mümkün ama e, bu bozulmanın olduğu vakti çok kolay anlayabiliriz. Yani buradaki on yedi seksen dört Fibo'nun altına, hadi yani şu an için değil ama ne bileyim Mart'tan itibaren bunun altına gitmesi olabilir. Veya dediğim gibi buradan ani kırılmalar olabilir. Çok düşük. Yani yüzde beş, yüzde altı vesaire falan taş çatlası o da. Aslında yüzde üç yani de. Hadi ne olur ne olmaz, endeksti bilmem neydi falan diyecek olsak şayet yani ancak o şekilde. Benim gerçekten hoşuma gitti abi girişim bu anlamda. Temel olarak da kötü görünmediğini gösterdim. Bakalım bu yıl e, yani son çeyrek olarak bilançoda nasıl bir şey açıklanacağı da tam bu ana denk gelirse, çünkü Mart sonuna kadar zaten açıklanmış olacaktır yüksek ihtimalle. E, bildiğim kadarıyla hatta direkt açıklanmış olması gerekiyor. Böyle bir durum olursa arkadaşlar bakalım belki güzel bir şey çıkarsa onun da gazıyla hep beraber, yani teknik onu teknik temeli, temel tekniği böyle zincirleme bir şekilde destekleyip yukarıya doğru roketi vurabilir yani. Böyle bir olasılık var. Çünkü teknik bu. Yani burada ciddi bir formasyon görüyoruz. Ciddi bir oluşum görüyoruz. Böyle bir şeyin olması şaşırtıcı olmaz. O yüzden e, proje tadında kısmına ben Hub girişimi dahil edeceğim. Stop noktalarının e, çok yakın olması burada çok büyük bir karar etkeni. E, tamam olmalı, çalışmadı diyelim. Ama böyle bir e, potansiyel noktasında bu kararı vermek lazım. Bakın ben ne diyorum hep? Ya bu konular hakkında ayrıca videolar yapmaya başlayacağım bu arada arkadaşlar. Belli bir e, noktadan sonra öyle söyleyeyim. Nedir? Potansiyel. E, hissenin potansiyelini nasıl belirleriz? Kafanızdaki hedef ve e, stop noktası arasındaki oran nedir? Mesela bu hisse için kırk sekiz hedef olsa mesela.
Ya da ya herhangi bir hisse olsun. Hissenin gitme olasılığı yüzde yirmi diyelim örneğin. Ee, yani hedef, belirlediğiniz hedef alan uzaklığında size kazandıracağı yüzde yirmi diyelim. Ama stop noktanız işte yüzde beş geride mesela, kesin stop noktanız. Burada kar zarar oranını dört olarak söyleriz. Ee, yirmiye beşten çok basit bir şekilde dört olarak söyleriz. Bunun mesela daha fazla olduğu başka örnekler varsa onlar tercih edilebilir. Tabii ki tek karar faktörü kesinlikle değildir. Temeli, durumu, formasyonu, bütün grafiği falan filan bunların hepsi tabii ki etken. Çok basit e, buradaki konsepti anlamanız için söylüyorum. Bu kadar uçuk bir potansiyel kar olasılığı mevcutsa eğer ortada, o zaman biz de ona göre söyleyeceğiz. E, buradaki stop noktasının yakınlığı çok cezbedici açıkçası. Böyle bir ihtimal olmasa bile, yani bu yükseliş gerçekleşmese bile, yani potansiyel kar zarar oranı arasındaki uçukluk çok fazla normalde baktığımız hisselere göre belki de yani. Böyle bunların yüksek olduğu hisseler zaten proje tadında kısmında çalışıyor arkadaşlar. Oraya alıyoruz. Yani biraz zayıf kalan bir A L G O var orada işte. O da bence zaman kaybedersiniz en fazla yani. Öyle bir hali var. Bakalım Hub girişimi de ben e, dahil ediyorum. Bu analizle beraber arkadaşlar. Dediğim gibi çalışırsa ne ala. Çalışmazsa da tamam, yakınız zaten. Ne olacak? Ya ben buradan girmemişim ki. Bakın. Haziran ayında gidip girip ondan sonra vay efendim niye gitmiyor diye Twitter taglerinde sövmeyeceğiz yani. Ne, ne faydası oluyorsa öyle yapınca. İşte hissenin şeylerini etiketlemek falan. <laughs> Arkadaşlar yapmayın öyle şeyler. <laughs> Vallahi gördükçe gülüyorum yani, yapmayın. Yani zamanlama kötüyse beklersiniz ve sürünerek beklersiniz. Yani şu mesela yirmiden aldık diyelim bunu, bir daha yirmi görmemiş hisse. Yani hadi yirmi dört olsun mesela. Hiç şuradan yirmi dörtten alım yapmış olsun bir varsayımsal bir kişi. yirmi dörtten alım yapmış. Ya hisse bir daha yirmi dört görmemiş. Mesela. Yani sadece bu hisse üzerinde de değil. Kötü alım yapınca nasıl beklenildiğini sö- anlatmak için söylüyorum bunu. Bir daha gelmemiş, bu kadar zaman geçmiş, borsa rekor yapmış o zamandan bu zamana. İşte bin dört yüz elli üçler falan geçilmiş, onun muhabbeti dönmüş, bin altı yüz olur mu konuşuluyor hala, senin ise aa, on sekizde. Aa, baba yirmi dörtten aldıydık ne olduk ya diye beklersin. Çünkü zamanlama kötüdür arkadaşlar. O yüzden diyorum stop noktası çok önemli bir şey. Aylar sonra bile bekler bulursunuz kendinizi. Aynı yere gelse de hiç değilse maliyetinden kurtulsam diye.
Öyle bir hale girmemek için zamanlama bir, stop koyma iki. Bir şeyi alırken nerede satacağınızı da kafanızda canlandıracaksınız. Bu hedefte satmak istiyorum diye. Büyük bir sorun, büyük bir beklenmedik sonuç, endeks vesaire olmadığı takdirde o noktaya ulaşana kadar hedefinize o zaman sabredeceksiniz. Aynı şekilde bu gerçekleşmediyse de ne yapacaksınız? Stop noktasını kullanacaksınız. Stop yapmak demek e, disiplinli olmak demektir. Kendi yaptığınız e, karara uymak demektir. Stop noktasını belirleyin. Alım noktasını belirleyin. Yani satma noktasını, zarar durdurma noktasını, stopun ne olduğunu söylüyorum. Yani şuranın altına gitse mesela stop olmak demek budur. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. E, hedefimiz oluşmuyor. Yani istediğim yere gitmiyor, bozulacak bu grafik deyip bir noktaya stop koyuyorum kendi kafamca strateji belirleyip. Oraya gelirse tamam artık olmuyor dediğim noktaya koyuyorum onu. O zaman çıkıyorum, daha fazla zarardan kurtuluyorum. Mantığı bu işin aslında. Bunları belirlemek çok önemli. Ne kadar anlatsak azdır yani önemi. Dediğim gibi şu örnek çok güzel bir örnek mesela. Gittim yirmi dörtten aldım. Daha hisse orayı görmemiş. Aylar geçmiş, borsa rekor yapmış. İşte haberler bilmem neler falan. Aa, ben hala zarardayım, hala kırmızı ekran diye beklersiniz böyle olunca. Onun için şimdiye kadar zarar ettiyseniz bundan sonra zarar etmemeniz için söylüyorum arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Bu konuları ayrıca işleyeceğim videolar gelecek ileride. Pek çok konuda e, öyle bir fikir var aklımda. Doğru yatırım mentalitesi, yatırımcı kafası, e, ruh halimiz nasıl olmalı, kararlar, karar alma mekanizmaları, bunlar çok önemli şeyler. Bunları belli bir yerde oturtmadan zaten e, sürdürülebilir kazanç elde etmeniz çok zor borsadan. Yani bir süre güzel gider, bir süre kötü gider şeklinde devam eder. Belli bir e, sürdürülebilirlik yakalamak çok zor olur. Neyse, bu zaten başka bir zamanın konusu. Şu anda Hub girişim için durumumuz bu arkadaşlar. Hub girişimin şu anki halinde burada bir fibomuz var. O fiboya gelmeden önce de on yedi elli noktasında şu anda bulunuyoruz. on yedi ellinin altında kapanış yapmaya başlarsa o zaman bozulacağı yorumunu yapabiliriz buradaki çizgiye göre. Böyle söylemiş olalım. Ee, nere kırılırsa harekete başlar konusunda da yani şu anlık söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama kısacası yirminin üzerinde görürseniz bu hisseyi kalmış bir şekilde o zaman artık bir şeyler başlıyor anlamına gelebilir. Hub girişim için hal bu. Sıkışma iyice daralıyor arkadaşlar. Mart sonunda olarak görünüyor. Bir buçuk aylık bir Bekleme belki diyebiliriz ama stop noktamızın yakınlığı bunu telafi ediyor benim gözümde. Bu illa da sonuna kadar gidecek diye bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bakalım. Bu şekilde olması hoşuma gitti benim. E, stopun yakın olması, potansiyel kar zarar oranının yüksek olması. Böyle bir video hazırladık. E, bunu da proje tadında kısmına ekliyorum. Bakalım. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Umarım güzel şeyler olur. Yüzümüz güler. <laughs> Öyle demiş olayım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.